Merhaba arkadaşlar, ben edebiyat öğretmeniniz Hülya Şenkul. Bugünkü dersimizde İslamiyet'in kabulünden önceki döneme ait olan sözlü edebiyat ürünü olan koşuk ve sagu şiir türlerinin özelliklerini öğrenmeye çalışacağız. Ama öncelikle ne yapacağız? İslamiyet öncesi dönem özelliklerine bir bakalım diyorum. Hep beraber bir hatırlamaya çalışalım. Evet, varlığı belgelere dayanan ilk ve en eski dönem İslamiyet'in kabulünden önceki Türk Edebiyatı dönemidir. Bu dönem edebiyatı dil, anlatım, duyuş ve zevk itibariyle yabancı etkilerden uzak milli bir edebiyattır. Ve sözlü ve yazılı edebiyat olarak da ne yapılır? İkiye ayrılır. Şimdi bakın, İslamiyet öncesi Türk edebiyatını gösteren bir harita görüyorsunuz burada. Bu dönemde genellikle ağırlıklı olarak sözlü edebiyat daha baskındır. Biz aslında bu İslamiyet öncesi dönemi daha çok sözlü edebiyat dönemi, destan dönemi edebiyatı adını da veriyoruz. Sözlü edebiyat, Türklerin henüz yazıyı kullanmadıkları dönemlerde ortaya çıkmış olan bir edebiyattır. Bu dönem edebiyatı sözlü olarak üretilmiş, kulaktan kulağa yayılarak da varlığını sürdürmüştür. Bu dönemde, yani bu dönem edebiyatında şamanizm, manihizm, Budizm gibi dinler de Türkleri etkilemiştir. İslamiyet öncesi Türk edebiyatının Göktürklere ait yazılı anıtların ortaya koyduğu, milattan sonra 8. yüzyıla kadar olan bölümü söz edebiyat dönemi olarak adlandırılır. Yani 8. yüzyılda artık yazı bulunduğu için ne olur? Orada yazılı edebiyata geçer. Bilindiği gibi söz yazıdan öncedir. Böyle olunca da yazılı edebiyat ürünlerinden yazılı edebiyat ürünleri nedir? Biraz daha sonra ortaya çıkmıştır. Yazıdan önce sözlü edebiyat ürünleri oluşmuştur diyebiliriz. Bütün ulusların edebiyatında olduğu gibi Türklerin edebiyatında da sözlü edebiyatın doğuşu dinsel temellere dayanır. Sözlü edebiyat ürünleri daha yazının bulunmadığı dönemlerde bakın nereden ortaya çıkmıştır? Sığır, şölen ve yuğ törenlerinden ortaya çıkmıştır. Bu törenlerde söylenen şiirlerle oluşmaya başlamıştır ve kuşaktan kuşağa aktarılarak da günümüze kadar gelmiştir. Ve eski Türklerde Ozan, Şaman, Kam, Baksı adı verilen kişilere, bu kişiler bu törenlerde dans, şiir ve müzikler söyleyen ustalardır. Bunlar kahin, büyücü, hekim, din adamı görevinde bulunurlar. Ve bu kişiler törenlerde, yani buradaki sığır, şölen, yuğ törenlerinde dans ederler, şiirler söylerler, şarkılar söylerler ve sazlarıyla destan parçaları bizim birazdan göreceğimiz sagu, koşuk örnekleri seslendirirler. Ayrıca kötü ruhları da büyüleriyle engellemeye çalıştıkları, hastaları iyileştirmeye uğraştıkları da yine söylenir ve görülür.
Bakın burada şaman, ozan, şaman, kambaks dediğimiz örnek kişiler görüyorsunuz. Yine sözlü edebiyat dönemi göçebe hayat kültürüne dayanır. Yani insanlar göçebe olarak yaşar, bir bozkır kültürü, bir göçebe hayat kültürü vardır diyebiliriz. Sözlü dönemin özelliklerine yine devam edelim. Bu dönemde şiirler, bakın burada da gördüğünüz gibi kopuz adı verilen sazlar eşliğinde söylenir. Ve dönemin özelliğine göre de saf bir dil, yani sade bir Türkçe vardır. Henüz yabancı dillerden etkilenmemiştir. Ve eserlerde daha çok ne var? Bakın kahramanlık, savaşlar, tabiat ve ölüm konuları ve bunun dışında sevgi konuları da yine işlenmiştir. Sözlü edebiyat ürünlerimiz arasında neler var? Bakın koşuk, sagu, destan ve sav bulunmaktadır. Tabii biz nazım biçimi olarak şiir olduğu için konumuz bugün burada koşuk ve sagudan söz edeceğiz. Ölçü olarak da ulusal ölçümüz olan hece ölçüsü kullanılmıştır. Ve nazım birimi dörtlüktür. Dizelere genel olarak da yarım kafiye hakimdir diyebiliriz sözlü edebiyat döneminde. Şimdi İslamiyet öncesi Türk şiirinin genel özelliklerine şöyle bir bakalım. Edebiyat türleri içerisinde ilk doğan tür şiir. Sözlü edebiyatın anlatımında önemli bir rol oynar. İslamiyet öncesi dönemde aslında edebiyat işte o törenlerdeki şiirlerle başlamıştır. Ve İslamiyet öncesi dönemde Türk şiiri özellikle hece ölçüsüyle oluşturulmuştur. Şiirlerde hece ölçüsü vardır. Tabi bunlar o dönemde bilinçli yapılmıyor. Hece ölçüsü bizim milli ölçümüzdür. Genellikle de şiirler incelendiği zaman o dönemde hecenin yedili kalıbının kullanıldığı dikkat çeker. Ve yine o dönemde şiirlerimizde nazım birimi olarak dörtlük kullanılmıştır. Ve burada yine dörtlüğün yanında kafiye de önemlidir. Dize başlarında da kafiye yapılabilir. Ve yine sözlü edebiyat döneminin ve İslamiyet öncesi dönemin şiirinin tüm ürünleri anonimdir. Elbette ki bir söyleyicisi vardır ama kim tarafından söylendiği zaman içerisinde unutulmuştur. İslamiyet öncesi Türk şiirinin dili öz Türkçe. Yani saf bir Türkçe. Az önce de söyledik. Türkler o çağda henüz dünya görüşlerini, yaşantılarını, duygularını, düşüncelerini hep doğal bir dille anlatmışlar. Başkalarından etkilenme aşamasında değiller. Farklı kültürlerin etkisi altında değiller. Ve bu dönem şiirlerinde tabiat, din, sevgi, kahramanlık, ölüm, bu konulara ek olarak yine cesaret, binicilik, at sevgisi, askerlik eserlerde en çok işlenen konulardır. Bu döneme ait şiirler, koşuklar ve sagulardır. Ve İslamiyet öncesi dönemin Türk şiiri ilk şairi olarak adı günümüze kadar gelebilmiş ilk şair Aprunçur Tigin'dir. Şairin elimize ulaşan iki şiirinin birinde Mani dininin övgüsü yapılmıştır. Diğer şiir ise bir aşk şiiridir diyebiliriz.
Şimdi gelin bu dönemin şiirlerinden olan Koşuk ve Sagu'dan ilk önce koşuğu görelim. Evet, koşuk, eski Türkler yılda bir kez belli dönemlerde ne yaparlar? Sır adı verilen kutsal av törenleri düzenlerler. Sır adı verilen av törenleri. Bunun yanında şölen ya da toy denilen dinsel ziyafetlerde ve zaferlerle biten savaşlar sonunda da bütün beyler, ya bütün erkekler bir araya gelip eğlenirler. İşte bu eğlencelerde şiirler söylerler. Bu eğlencelerde söylenen çoğunlukla tabiat, sevgi, kahramanlık konularını işleyen şiirlere biz ne diyoruz? Koşuk diyoruz. Koşuk adını veriyoruz. Demek ki törenlerden ortaya çıkıyor. Bunu bir kez daha vurguluyoruz. Bu bizim için önemli. Ve koşuklar genellikle hece ölçüsüyle söyleniyor. O dönemdeki şiirlerde hece ölçüsünün yedili kalıbının çok sık kullanıldığı görülüyor. Yine şiirlerimiz dörtlükler halinde, yani koşuklar dörtlükler halinde ve milli sazımız olan az önce de gördüğünüz kopuz eşliğinde söyleniyor. Kafiye düzenimiz de düz kafiye dediğimiz A, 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 B, C, C, B şeklinde devam ediyor. Koşuklar baktığımız zaman söyleyiş biçimi olarak özellikle halk edebiyatındaki koşma türüne, divan edebiyatında ise gazel türüne benziyor. Yani biz koşukların karşılığı olarak halk edebiyatında koşmayı, divan edebiyatında da gazel türünü kullanabiliriz. Buna karşılık geliyor diyebiliriz. Şimdi bir koşuk örneği okuyalım sizinle. Karbuz kamuk erişti, taglar suvu akıştı. Kökşin bulut örüştü, kayguk bolup ögrüşür. Tümen çeçek tizildi, bükünden ol yazıldı. Üküş yatıp özeldi, yerde koba adruşur. Bakın bu o döneme göre çok sade, dönemine göre anlaşılır. Katıksız bir Türkçe, öz bir Türkçe. Ama biz bugün bu dili anlayamadığımız için o döneme göre sade ama bize göre anlaşılmaz. Yine günümüz Türkçesine bakalım, acaba bize neler söylüyor? Karlar ve buzlar hep eridi. Dağların suyu seller halinde aktı. Mavimtırak bulutlar belirdi, kayıklar gibi sallanıp duruyor. On binlerce çiçek sıra sıra dizildi. Tomurcuklarından çözüldü. Uzun süre yatmaktan sıkılmışlardı. Yerden biterek birbirinden ayrılıyorlardı. Şimdi burada gördüğünüz gibi söz edebiyat dönemine ait bir koşuk örneği okuduk. Hem orijinalini hem günümüz Türkçesini. Bu şiirde baharın gelişiyle doğada meydana gelen değişimler kelimelerle resmedilerek anlatılmıştır. O dönemde başka kültürler henüz Türk kültürünü ve dilini etkilemediği için dil sade ve millidir. Bakın dönemine göre çok sade ama bugün biz anlayamıyoruz. Metin dörtlükler halinde düzenlenmiş ve Türklerin milli ölçüsü olan hece ölçüsüyle söylenmiştir.
Ve kafiyesi yarım kafiyedir. Kafiye düzeni de burada da bakın aynı harflerle bitmiş. A, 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 D, D, D ile bitmiş. 3 bölüme A, A, A veririm. Dördüncü de değiştiği için B verebilirim. Dörtlüklerden oluşur dedik. Bir bölüme baktığımızda 4 mısradan oluştuğu için nazım birimine dörtlük diyorum. Ha, yarım kafiye dedim, onu da gösterelim size. Burada erüşmek, akış, örüş kelime köküdür. Şeyleri ben yarım uyak olarak alabilirim. Alt kısımda da buradaki tiz, yaz, tizilmek, yazılmak özelde de L'leri yarım uyak olarak alıp D ve D'ları redif olarak kabul edebilirim kafiye düzeninde. Şiirin konusu tabiatın canlanması ve insanlarda onun uyandırdığı heyecandır. Bakın burada bir tabiat konusunda işleyen koşuk örneği size vermiş olduk. Şimdi gelelim ikinci örneğimiz, ikinci şiirimiz olan, türümüz olan saguya. Sagular da koşuklar gibi eski Türklerin yaşam biçimlerinden doğan sözlü ürünlerdir. Eski Türklerde sevilen, sayılan bir kişinin ölümünden sonra düzenlenen cenaze törenine yu töreni deniliyor. Ve bu törenlerde söylenen şiirlere de biz sagu adını veriyoruz ve sagular dörtlük nazım biçimiyle oluşuyor. Nazım birimi dörtlük. Dört mısradan oluşuyor, aynı koşuklar gibi. Ve bu şiirlerde hece ölçüsü, yine milli ölçümüz olan hece ölçüsü kullanılıyor. Şekil olarak koşuğa benzemesine rağmen sagular konusu yönünden ondan ayrılıyor. Bir kişinin ölümünden doğan acıyı dile getiren, ölen kişinin yiğitliğini, yaptığı işleri, değerini anlatan bu şiirler aslında bir tür ağıttır. Çünkü şiirin genelinde ölen kişinin ölümünden duyulan acı, üzüntü hakimdir. Sagular İslamiyet sonrası halk edebiyatında da farklı isimlerle devam etmiştir. Bakın hangi isimleri almıştır? Halk edebiyatında biz sagu yerine bugün ağıt diyoruz. Ağıtla onu karşılıyoruz. Divan edebiyatında ise bakın ne diyoruz? Mersiye adını veriyoruz. Yani sagu bugün halk edebiyatında ağıta, divan edebiyatında ise mersiyeye karşılık gelmektedir. Bir sagu örneği okuyarak konumuzu pekiştirelim. Alper Tunga sagusu bizim edebiyatımızdaki çok önemli, çok meşhur sagulardan bir tanesidir. Bakın burada da Alper Tunga'nın temsili resmini görüyorsunuz. Alper Tunga öldü mü? Issız ajun kaldı mı? Ödlek öçin aldı mı? Emdi yürek yırtılır. Ulşup eren börleyu, yırtıp yaka urlayu, sıkrıp ünü yurlayu, sıktap közü örtülür. Yine dil sade ama dönemine göre sade anlaşılır. Biz günümüz Türkçesine bakacağız çünkü biz bugün bunu anlayamıyoruz.
Alper Tunga öldü mü? Kötü dünya kaldı mı? Zaman öcünü aldı mı? Şimdi yürek yırtılır. Erler kurtlar gibi uluşup bağırıp yakalarını yırtıyorlar. Kısık sesle haykırıyorlar. Bağırarak ağlıyorlar. Burada İslamiyet öncesi döneme ait bir sagu örneği görüyoruz. Metinde Alper Tunga'nın ölümü üzerine duyulan acı dile getirilmiştir. Alper Tunga kimdir peki? Yüksek bilgi ve birçok fazileti şahsında toplamış, anlayışı ile, kahramanlığı ile, adaleti ile nam salmış, birçok ülke zapt etmiş kahraman bir Türk beyidir. Saka Türklerinin beyi olarak kabul edilir. Bu saguda insanların Alper Tunga'nın ölümü karşısında sergiledikleri tavır, onun ne kadar çok sevilen ve sayılan bir bey olduğunu göstermektedir. Ayrıca Alper Tunga'nın İran şairi Firdevsi'nin Şehnamesinde adı geçen Efrasiyab ya da Afrasiyab şeklinde de söyleniyor olduğu bilinmektedir. Sagu'nun buradaki az önce örneklerini söylediğimizde, özelliklerini söylediğimizde, baktığımızda örneğimize dörtlük nazım birimiyle oluştuğunu, hecelerini saydığımızda yedili hece ölçüsüyle yazıldığını ve yine son seslerine baktığımızda bakın öl, kal, al kelimelerinin kök olup dimi, dımmuları redif alırsak l'lerin yarım uyak olduğunu görüyorsunuz. Kafiye şemasında yine A, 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 B şeklinde düz kafiyeden oluştuğunu söyleyebiliriz. Saka Türklerinin büyük hükümdarı Alper Tunga için söylenen Sagu'nun bu tür içerisinde önemli bir yeri olduğunu söyleyebiliriz. Alper Tunga Sagusu'nun bir özelliği daha vardır ki bizim edebiyatımızdaki ilk sagu örneği olarak kabul edilmiştir. İslamiyet öncesi döneme yönelik bilgileri biz nereden öğreniyoruz? Evet, Divan-ı Lügat-ı Türk'ten öğreniyoruz. Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılan bu eser İslamiyet öncesi dönem, özellikle sözlü dönemle ilgili bize çok net bilgiler verebiliyor. Kaşgarlı Mahmut Divan-ı Lügat Türk adlı eserinde bizim bugün ulaşabildiğimiz ilk koşuk ve sagu örneklerini vermiştir. Yani başka bir şekilde söyleyecek olursak biz koşuk ve sagu türlerinin ilk örneklerine Divan-ı Lügat-ı Türk isimli eserde rastlıyoruz diyebiliriz. Burada da Türk yurdunu gösteren bir harita vardır. Bu harita da bizim için ilktir ve önemlidir diyebiliriz. Evet sevgili öğrencilerimiz, bugünkü dersimizde biz İslamiyet öncesi Türk şiirinden koşuk ve saguyu gördük. Özelliklerini, nasıl oluştuklarını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.